Evet, şu an yayınımız başladı diye tahmin ediyorum. Evet. Gelen var mı? Gelen. Şu anda kimse yok. Ben direkt başlayayım. Şu an kimse yok ama sonradan zaten izleyen olur. Ee, canlı yayın sonuçta. Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yapmış olduğumuz çekilişin kazananını belirleyeceğiz şimdi. Ee, buradan gördüğünüz gibi bitmiş zaten. altmış sekiz kişi falan görmüş. Her neyse. Buradan direkt Winners'a tıklıyorum. Kazananlar sekmesine, evet. Buradan Draw kazananı seç diyorum. Draw Winners, kazananı seç. Ee, bir kişi <clears throat> bir kişi kazanacak. Ee, buradan Allow Repeat diyor. Biz bunu işaretlemeyeceğiz. Şimdi Draw'a basıyorum. Kazanacak kişiye hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet, şimdi kazananı göreceğiz. Evet, kazanan kişi Umut Mutlu Ergin. Burada e, Gmail'i de var, e, Hotmail'i var işte. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, güle güle kullansın. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Güle güle kullansın. E, yayını burada kapatalım arkadaşlar. Kısa bir yayın oldu zaten. Kısa olacaktı. E, kardeşimize hayırlı olsun dediğim gibi tekrardan. Görüşmek üzere.